Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen olsun. Yüreğimdesiniz. Yine orijinal kaynakta. Orijinal kaynakta ana bölge okuyacağız. bin dokuz yüz iki yılına ait. Antropoloji arkadaşlar. Antropoloji. Çeşitli noktalarda, noktalarda bizim aramış olduğumuz önemli anlaşmazlıkların olduğu az olan yerler, az olan yerler. Bununla birlikte belirtelim, belirtelim. İngiliz yazarın belirttiği ve kendisinin ve kendisinin kabul ettiği, kabul ettiği fil Helenistik, fil Helenistik olan olan Part, Part, Partes, Arsa Sidesler, Arsaidesler. Bunlar etkilerini, etkilerini Hindistan'ın kuzey doğusuna kadar ulaştırmışlardı. Ulaştırmışlardı. Bu da, bu da olasıdır. Bu da olasıdır. Bu bölgedeki, bu bölgedeki, bu bölgedeki göstermiş olduğu, göstermiş olduğu sanat faaliyetleri, sanat fa- faaliyetleridir. Şimdi gelelim bizim ilgimizi çeken heykel, heykelci, heykelcilik olan, olan Hariti, Horiti, Hariti, Horiti heykeline, heykeline Monsieur, Monsieur Burges'in, Burges'in çok güzel tanıtımı, tanıtımını yaptığı bu aborijinlerin, aborijin, aborijinlerin tanrısı, tanrısallığı, tanrısallığı karakter olarak, karakter olarak Turanların söylenişidir. Turanların söylenişidir. Çok iyi dinleyin arkadaşlar. Çok önemlidir. Çeşitli noktalardan bizim aramış olduğumuz önemli anlaşmazlıkların olduğu az olan yerler. Bununla birlikte belirtelim. İngiliz yazarın belirttiği ve kendisinin de kabul ettiği fil Helenistik, fil Helenistik olan Part, Arsaidesler, bunlar etkilerini Hindistan'ın kuzey doğusuna kadar oluşturmuşlardı. Bu da olasıdır. Bu bölgedeki bölgedeki göstermiş olduğu sanat faaliyetleridir. Şimdi gelelim bizim ilgimizi çeken heykel, heykelcilik olan Horiti, Hariti heykeline, heykeline. Monsieur Burges'in çok güzel tanıtımını yaptığı bu aborijinlerin, aborijinlerin tanrısı, tanrısallığı karakter olarak Turanların söyleniştir. Turanların söyleniştir.
Yakınlık olarak, yakınlık olarak bu Tanrı, tanrısallık, tanrısallık Kuvera, Kuvera adını almıştır. Kuvera adını almıştır. Dört tane kraldan, dört tane kraldan birisi olan, birisi olan Yaksas, Yaksas, Yakhas ismi değişimerek, değişerek Çakyas Mani olmuştur. Çakyas Mani olmuştur. Mauni olmuştur. Mani olmuştur. Bu tasvir figür olarak özel bir karaktere sahip, sahip olmuştur. Olunmuştur. Kişilik olarak, kişilik olarak çömelmiş, çömelmiş sol eliyle mızrak tutandır. Sol eliyle mızrak tutandır. Örnek olarak çok sayıdaki, çok sayıdaki Kuşan, Kuşan prensleri, prensleri olup fizyonomi olarak, fizyonomi olarak bunlar tamamen Turanlardır. Turanlardır, Turanlardır. Burada ana hatlarıyla üslup olarak, üslup olarak güç, güç, sırt genişliği, vücut olarak, vücut olarak birinci, birinci Yue, Yue Tiçi, Tiçi kralını, kralını temsil eder. Yue Tiçi kralını temsil eder. Bunlar Turanlardır. Turanlardır. İşte arkadaşlar, Çakyas Muni, Çakyas Mani, Mısır'da Menon'dur. Mısır'da Menon'dur arkadaşlar. Budizmin kurucusudur. Budizmin kurucusudur. İşte ne demiştim ben? Bütün dinler Türk Turanların içinden çıkar demiştim. İşte Budizm. Çakyas Mani. Yue Tiçi'dir. Tiçi'dir. Kuşanlar da prenslerdir. Bakın arkadaşlar, çok önemli bölgeler. Çok çok önemli. Bunları bilelim. Bunları bilelim, gerçeğin sırrını edelim. Benden bunları çıkartıp anlatması. Dünyayı arkadaşlar bakın bunlar. Çözülmüş belgeler de hepsi. Hepsi antropolojik olarak çıkartılmıştır. İnsan bilimi olarak. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene saygılarımla.